Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol.
Emin.
Emin. Emin.
Yapma Resmiye, ne olur yapma.
Bizi neden terk ettin Emin?
Ne olur yapma.
Emin bizi neden terk ettin?
Resmiye yapma, ne olur yapma, ne olur yapma. Yapma. Ah.
Emin. Emin. Emin.
Seni hemen görmem lazım.
Ne oldu, hayırdır?
İzmir'de misin?
Emin, ne olduğunu söyleyecek misin?
Telefonda olmaz. Sen nerede olduğunu bana söyle bir.
Ben İstanbul'dayım ya. Kongreye geldim.
Çok iyi. Tamam, o zaman bugün buluşalım, sana anlatacaklarımı.
Olur, olur, tamam.
Emin.
Ne istiyorsun benden?
Baba, müsaitsen az konuşsak.
Yaşar çık dışarı.
Tabii baba.
Yaşar?
Geldim baba.
Ne var oğlum?
Baba ben af dilemek için şittim. Ya oğlan benim oğlan en nihayetinde.
Hı.
Gözüm üstünde bundan sonra. Bundan sonra en ufak hatasında kemiklerini kırmayan. Şimdi sen bana diyeceksin ki ben sizin için geldim buraya. Haklısın. Allah canımı alsın, ben de evlatlarımın geleceğini düşünerek baba.
Yaşar tamam. Tamam oğlum. Tamam, hep birlikte halledeceğiz Allah'ın izniyle. Halledeceğiz inşallah.
Evelallah. Biz nelerin altından kalkmadık.
Değil mi baba?
Sen Ceyhun'u çağırsana bana, ben çıkayım artık.
Derhal baba.
Daha ne kadar gideceksin?
Ah, Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Sen benim aklıma mukayyet ol.
Gitme artık, bizimle kal Emin.
Resmiye bir sus. Hadi Ceyhun gel. Ha ne oldu?
Sen Ceyhun'u istetmişsin de ben onu dışarı yolladım. Bana söyle.
Geceleri geç gelme bari.
Ya bir işe gideyim dedim, bir yalnız bırakmadınız ya.
He söylerim ben şoförlere.
Bir güncük ya.
De bugün işe gitmesem mi acaba?
Bir güncük gitmeyiver, bizimle kal.
Ya ben nasıl gitmeyeyim? Kimin için uğraşıyorum ben?
Biliyorum, biliyorum da hani dün olanlardan sonra eskisi gibi genç değiliz artık.
Gençliğimiz böyle mi geçecek bizim Emin? Ha? Kapılarda seni mi bekleyeceğim ben hep?
Ya bekleme gülüm. Ya sen yat uyu, ben sana kaç kere söyledim.
İyi misin?
Emin.
İyiyim. Sen ne duruyorsun burada?
Emin.
Konuşsana çocuklarla.
Emin.
Sende bir şey var.
Yok bir şey.
Bak korkuyorum ben geceleri. Tamam gidiyorsun, orada kalma bari. Koltuklarda uyuyorsun, aklım hep sende kalıyor. Gitmeyiver.
Evimin direği. Bak bugün gitmesem bir şey olmaz. Bir günden bir şey olmaz.
Gitmeyiver. Kalıver bir gün.
Gitmeyiver.
Ya bir sus!
Ya Emin.
Bir sus Resmiye, bir sus ya, bir git.
Tamam gittim ben, yok bir şey. Gittim ben, gittim çıktım.
Oh. Oh.
Resmiye kim?
Üç bahar, üç yaz. Üç güz, üç kış. Hep topu bu kadar. Sonrası?
Sonrası senden haber almak zor. Duyurursun ama görmezsin. Duyarsın ama anlamazsın.
Mehmet Ali Bey bu ortaklık için Verdana Grup'tan yüksek miktarda kredi aldı Emin Bey. Hem de oldukça yüksek bir miktar.
Çocukların şansını ellerinden alma. Sana karşı durmazlar, seslerini çıkarmazlar ama gönül koyarlar, küserler. Onların haklarına girme. Bu meselede senin kadar onların da hakkı var.
Açtın mı pencereleri? Al bak bakalım. Açınca ne oluyor? Ben gidince ailemi koruyacak kimse kalmayacak. En azından ben sağ olduğum sürede onların başındayım. Toplayın herkesi, konuşacağım.
Siz gidebilirsiniz.
Geç otur sen de. Ben buraya gelmeyi sizin için kabul ettim. Anneniz, babaanneniz çocukların hakkına girme dedi. Ben hayatta çok şey yaşadım. Zaten tecrübe dediğin yaptığın hataların toplamından başka bir şey değil. Ben sizin tahmin ettiğinizden çok daha fazla hata yaptım. Siz yapmayın diye uğraşıyorum. Kadircan, para zehirli yılan gibidir. Sütünü sağacaksın ama elini ısırmasına izin vermeyeceksin. Siz daha gençsiniz. Size güzel geliyor. Dede boş konuşuyor diye düşünürsünüz.
Estağfurullah.
Yo yo öyle, öyle düşünürsünüz bilirim. Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim. Paranın zehri önce tatlı gelir ama sonra fena canını yakar.
Hatta daha da kötüsü bütün vücuda yayılır. Daha iyi bir gelecek için dersin. Evlatlarım daha iyi bir hayat yaşasın dersin. Sonra bakarsın elinde hiçbir şey kalmamış. Neyse. Gelelim meseleye. Ben sizi niye çağırdım? Allah nasip etti, ben kocaman güzel bir aile kurdum. Yuvarlanıp gidiyorduk. Sonra işte bildiğiniz şeyler. Kendimize alışmadığımız, ait olmadığımız bir hayatın içinde bulduk. Kolay değil tabii. Çocukların geleceği daha iyi olsun diye. Ama ya ben burayı kendi kurallarımla çevireceğim ya da burası beni kendine çevirecek, ben buna müsaade etmem. Bir daha beni, bu aileyi rezil edecek, başını öne eğdirecek en ufak bir harekete müsamaham yoktur. Bir zenginliğin içine düştünüz, onu kendinizin zannediyorsunuz. O da sizin değil. Hata yapan kendini ödemiş de baba evinde bulur. Ve bu servetten 5 kuruş alamaz. Ne ben yaşarken ne ben öldükten sonra. Daha da kötüsünü söyleyeyim. Aileden kovarım. Kimseyle görüşmesine, konuşmasına izin vermem. Yapayalnız kalır. O zaman anlar ailenin değerini. Bilen bilir, yaparım. Ayağınızı denk alın.
Sen Resmiye diye birini tanıyor musun?
Resmiye kimmiş? İlk defa duydum. Nereden çıktı bu?
Babam bana Resmiye dedi. Kondurduğumdan değil de benden o kadar çok şey saklamış ki. Ben bunca yıl onun için.
Yok canım. Anne babam hayatta. Annem tamam, tamam ben ilgileneceğim. Sen üzme kendini ne olur, tamam mı?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Emin. Ne oldu sana ya?
Yok bir şey, yok bir şey. Düştüm. Bir şey yok.
Nasıl bir şey yok Emin?
Yok, önemli değil. Doktor, sen ne yapacaksın, ne vereceksin bana? Ben iyi değilim ya.
İlaçlarını alıyorsun değil mi Emin? Yani ilaçların etkisini boşu boşuna mı verdim ben sana o ilaçları?
Her şey çok üst üste geldi.
Ne alakası var şimdi bundan?
Fırsatım olmadı. İlaç almaya da çıkamadım tek başıma. Evde kimse bilmiyor zaten. Bir de yani ben aklım bulanmasın istiyorum. Şu aralar benim keskin düşünmem lazım.
Biz sana niye verdik o ilaçları? Aklın bulanmasın diye.
Aziz Allah.
Emin Bey hoş geldiniz. İlhan Bey'e haber vereyim. Sizi 5 dakika burada bir...
Gerek yok, ben bulurum.
Emin Bey. Emin Bey.
Sağ ol kardeşim.
Emin Bey bir dakika. Emin Bey.
Nerede? Ha?
Emin...
Selamünaleyküm.
Emin Bey, hoş geldiniz. Buyurun oturun.
Yok, oturmayacağım. Ben sana ne dedim? Alacağını erken isteyene hödük derler dedim mi? Dedim. Sen ne yaptın? Tarihi daha da erkene çekip gerçek bir hödük olduğunu ispat ettin.
Emin Bey, bu işler...
Al bakalım. İlk taksit. Artık duvara mı asarsın? Güle güle harcar mısın? Ne yaparsan yap ama ikinci taksit gelene kadar bizden uzak, Allah'a yakın ol.
Sen beni kiminle karıştırıyorsun Emin amca?
Sünepe evlatlarınla falan mı? Burası benim dünyam.
Sünepe. Benim evlatlarım 10 yaşında hayata atıldı İlhan Efendi. 10 yaşında çalışmaya başladı hepsi. Hepsini ayrı ayrı yerlere verdim. Kimi demircide, kimi inşaatta, kimi kabzımalın yanında. Yaz kış demeden kolları kopana kadar çimento taşıdılar, demir taşıdılar, sandık taşıdılar. 13 yaşına geldiklerinde hepsini yanıma aldım. Okuldan çıkıp bana gelirlerdi. Gün geldi dükkanı boşalttık, tekrar doldurduk. Gün geldi benimle zeytin budamaya geldiler. Sabahın 4'ünden akşamın 7'sine kadar gıkları çıkmazdı. Yaz tatili nedir bilmedi bu çocuklar. Akşam yemeğinde masada uyuduklarını gördüm ben onların. Ya 10 yaşında. El kadar veletler. Sen 10 yaşındayken ne yapıyordun İlhan Efendi? He? Senin hizmetçiler siliyordu hala, doğru muyum? Sen oyuncak arabaları çarpıştırırken benimkiler kamyonet sürüyordu. Onun için benim evlatlarıma sünepe demek senin haddin değil. Benim evlatlarım çalışkan, ahlaklı, saf çocuklar.
Hı. O dediklerim burada pek bir avantaj sayılmaz. Çok yakında sen de göreceksin.
Avantaj olsa ne olur, olmasa ne olur. Biz bu geldiğimiz yere kolay gelmedik İlhan Efendi. Hep mücadele, hep alın teri. Ve bildiğimiz doğru yoldan. O yol hiçbir zaman düz değildi biliyor musun? Hep yokuş. Onun için biz tırmanmayı iyi biliriz. Hadi eyvallah.
Az kaldı Emin amcacığım. Bakalım bir tanecik oğlun olmadan ne kadar dayanacaksın.
Dünkü velet. Sen benim çocuklarımı biliyorsun da mı konuşuyorsun? Sağ ol evladım. Ah.